Evet, işte Sivas'ta arkamda görüyorsunuz patatesler çuvala konmaya başladı. Artık böyle topraktan patatesler toplanmaya başlandı. E, Sivas'ta dört yüz bin ton patates rekoltesi bekleniyor. İyi bir rakam bu. Yani gerçekten e, Sivas için, ilimiz için çok önemli, çok e, böyle güzel bir rakam. Çetindağ, Sivas tohumluk patates üretiminde Türkiye'de ilk sırada, bu açıklamaları da yaptı ve gündemde bununla ilgili de açıklamalar yer aldı. Sayın Çetindağ neler söyledi? Hemen şöyle bir notlarımıza bakalım. Sivas Ziraat Odası Başkanı Hacı Çetindağ kentte iki bin yirmi bir yılında patateste dört yüz bin ton rekolte beklediklerini ifade etti ve Sivas'ın tohumluk patates üretiminde Türkiye'de ilk sırada yer aldığını belirten Çetindağ, yemeklik patateste de bu seneki rekolte Türkiye'de hatırı sayılır bir oranda olacak dedi. Evet, yani hatırı sayılır bir oranda dediğine göre iyi bir rakam ortaya çıkacak. Bakalım Sayın Çetindağ başka neler söyledi?
İlimizde iki bin yirmi bir yılı patates e, hasadı başlamak üzere. Bu sene e, patateste yine e, tohumda Türkiye birinciliği inşallah kimseye vermeyeceğiz. Aynı zamanda da yemeklikte de e, bu seneki rekoltede de Türkiye'de hatırı sayılı bir yerde de patates, yemeklik patatesimiz e, hasadı yapılmak üzere. Geçen seneler işte on bin dekar üzerinde yapılan e, tohumluk, patates tohumluğu alanında bu sene on beş bin dekar, geçen sene yaklaşık elli bin dekar üzerinde ekilen de patatesi bu sene altmış bin dekar üzerinde toplam olmak üzere yetmiş beş bin dekar üzerinde bir patates ekimi yapıldı. Bunu da inşallah bu ayın onuncu ayın birinden itibaren de Sivas'ımızda patates hasatı başlamakta. Biliyorsunuz her sene bu patates ve soğan üzerinde çok büyük e, spekülasyonlar yapılıyordu. Bunun biz e, Sivas'ımıza daha iyi yapabilmek için de çiftçimiz gece gündüz bu pandemiye rağmen gece gündüz çalışarak ülkemize bir katma değer kazandırmak için de bu patates tohumluğunu ve yemekli patatesi ekti. Yaklaşık dört yüz bin ton bu sene Sivas'ımızda patates üretimi e, rekoltesini bekliyoruz. İnşallah ülkemize, milletimize hayırlı olur. Bu pandemiden dolayı çiftçilerimizin bu kadar sıkıntı yaşamasına rağmen, girdilerin bu kadar pahalı olmasına rağmen bizim çiftçimiz gece gündüz çalışarak bu ülkemizdeki bu patates hem tohumlukta hem de yemeklikte de bu rekolteyi inşallah kıracak. Verimlerimiz de şu anda çok çok iyi. Yani inşallah yine Türkiye'deki söz hakkımız yine devam etmek üzere. Bunun her yılda arta arta ekimini devam edeceğiz. İnşallah ülkemize, vatanımıza, milletimize hayırlı olur diyorum. Ben buradan bu patates hem tohumluğunu hem de yemekli eken tüm çiftçilerimize ayrıca tebrik ediyorum. Çünkü Sivas patatesi kışa dayanıklı, aroması güçlü, kabuğu kalın olarak ülkemizin her yerinde e, bu Büyük bir e, talep var. İnşallah hem Sivas'ımızın ekonomisine bir katkıda bulunacak, hem de ülkemizin ekonomisine bir katkıda bulunacak, hem de biliyorsunuz bu pandemiden dolayı da e, tüm ülkemizi, üreticilerimizin ve tüketicilerimizin rahatça bir patates yiyeceği e, yıl olacak diyorum. Ama bir daha altını çiziyorum. Bütün zorluklara zaman biz üretmeye devam edeceğiz. Her yıl inşallah. Ama burada e, daha çok da yöneticilerimize iklimden dolayı, kuraklıktan dolayı da bu sulamayla da ilgili daha çok yatırımların yapılarak çiftçimizin önünü her zaman açmalarını bekliyoruz. İlimizdeki
Duymuş olduğunuz gibi, evet işte Sayın Çetindağ açıkladı. Rekolte dört yüz bin ton, müthiş rakamı. Aynı zamanda e, Sivas tohumluk patates üretiminde de Türkiye'de ilk sırada yer alan illerden biri. Maşallah efendim, maşallah. E, Sayın Çetindağ'ın açıklamalarını sizlerle paylaştık. Gerçekten e, Sivas'ımız tarım konusunda çok iyi bir şekilde ivme kazanıyor yeniden. E, toprak çok önemli. Çiftçimizin desteklenmesi lazım. Topraktan çıkan mahsul bizim için, insanoğlu için en kıymetlisi değil mi? İşte patates efendim dönemi de böylece başladı. O yüzden patatesle ilgili de biz gelişmeleri Ziraat Odası Başkanı Sayın Hacı, Hacı Çetindağ'ın açıklamalarını sizlerle paylaşmış olduk. Evet, gündem konu